Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyorum. Yanımda arkadaşım var. Kuzey var. Sesi gelmeyebilir. Onun için özür dilerim. Eğer gelmiyorsa. Ne yapıyorsun kanka? Dur bir dakika, ben birazcık sesimi yükselteyim çünkü çok hem kendim sakin konuşuyorum. Bir de oyunun sesi gitsin biraz. Kanka ben o bizim takımdakileri susturayım mı sence?
Görüş kısıtlanıyor.
Tam çünkü nedir öyle de konuşurlarsa yanlışlıkla seni de susturdum ha. Ama açtım şimdi. Helal. Arka, bridge.
Eğlence bitti. Yerde kal.
Ah, bridge kırk yedi.
Senin için.
Sage de orada kanka. Phoenix, üçü de orada.
Dolduruyorum.
Enti enti.
Skandal.
Aldık bu arada büyük bir ihtimalle.
Dolduruyorum.
Arkadaşlar bu arada hasta olduğumdan video gelmiyordu arkadaşlar bir haftadır. O yüzden yani hastayım diye video gönderemedim. Hala burnum akıyor.
Son otuz saniye.
Run run run. Yok şu an seni izlemiyorum. Sage'i izliyorum. Vur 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 kururken.
Spike yerleştirildi.
Düşman görüldü.
Sağlı sollu girin.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Aldık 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 aldık. Helal bu arada.
Dolduruyorum.
Helal. Kanka videodayım ya şimdi, bana güzel bir silah desenleri verirsin hani.
Dolduruyorum.
İşe yarayacağını mı sandınız? Düşmanınla göz göze gel.
Teçhizat lazım.
Daha iyi nişan alırsın.
Ee, Vandal, Vandal iste.
Dolduruyorum.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Gönder bana. Helal. Diğer şeyleri param yetmedi ama yine de sırf Vandal için değer, seviyorum çünkü. İyi oynuyorum.
Kıyameti koparacağız.
Bağırma ne olur. Mid kesiyorum. Mid Felix. Felix mid kanka.
Run run. Kanka ne olur anladın sen ne demek istediğimi. Bu arada arkadaşlar rekabetteyiz.
Bir düşman kaldı.
Onu söyleyeyim.
Spike A'da düştü.
İki kilim var ya. Geç geldim.
Hız kesmeyin. Yoksa yetişirler.
Görmedim pardon. Abi adamlar A geliyor. Bu el B'ye gelme ihtimalleri var. Ben B tutacağım. Oğlum bir an oyunum kastı ya. Çok bağırıyorsun kanka. Ses basma. He, bazen ses basıyorum.
Biz çalalım, onlar oynasın. Bomba dostum yolda.
İyi. Bu sefer de çok uzaklaştım. Aldım bir.
Görüş kısıtlanıyor.
B'ye girdiler bu arada dediğim gibi. İyi kanka şu an çok güzel.
Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
yirmi canlı adam aldım.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır ya, seksen yedi ya. Kuruyor. Cypher solundan gelebilir.
Spike yerleştirildi.
Diyeceğim Cypher girmiş pardon. Kanka takım biraz kötü ya. Kanka bu arada Valorant maçlar çok uzun sürüyor ya. Şimdiden video beş dakika oldu.
Bir düşman kaldı.
Nice. yirmi canla ben o adama seksen vurdum. Bu adam nasıl onu vuramadı? Ben onu şaşırıyorum.
Şey, mükemmel ikiliyiz.
Kanka bir daha Vandal istesene.
Sen can veriyorsun, ben teşekkür ederim.
Gönder o Vandal'ı bana. Ben Vandal'ı iyi oynuyorum. Kardeş. Bakıyorum. Kanka B girdiler aldılar. Bir daha bu el B'ye gelecekler. Ben söylüyorum. Sen kanka mid to B veyahut da mid to A tutsana. Hayır A demiyorum. Mid to A ya da mid to B.
Bomba dostum yolda.
Yani mid tut anlamında. A tut demiyorum. Ya A tarafı ya B tarafı.
Neredeler kanka?
Uf, rezil. Burası.
Neredeler dedim de söyledim. Dur, bu, bu arada bu eli aldık büyük ihtimalle. iki bin, senle ben yaşıyorum zaten. Almamız yüksek. İnşallah kanka senin sesin videoda geliyordur ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok yok.
Spike yerleştirildi.
Şaka gibi ya. Ananı satayım. Pardon.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Adam onun içinde nasıl vurdu diyecektim, yerim belli oldu. Bahane yükleniyor. Bahane yükleniyor. Kanka biraz daha enerjik konuşayım mı sence? Biraz daha enerjik konuşayım mı?
Öne geçme vakti.
Hadi biraz hareket.
Ben A'ya bakıyorum da şu anda hiç kimsenin geçtiği yok.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Boş ver.
Spike B'de düştü.
Dur atacağım.
Bakın şimdi. Dolduruyorum.
Ben şuradan gireceğim bir dakika.
Spike B'de düştü.
Helal bu arada. Seyirci de. Kill alsın yeter benim için.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ah! Vuramıyor ki Sage kardeşimiz. Koşamıyor da. <laughs> Nani? Hiroshima. Helal lan. Helal lan sana. <laughs> Adam şaşırdı şaşırdı.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
<laughs> Çok iyiydi. Ben Garden oynayacağım.
Kanka adamlar konuşuyor mu bu arada? Hiç seslerini açayım bari. Küfür ediyorlar mı hiç? O zaman açıyorum. Info.
Cypher'ları bende.
Aç.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Evet. Phoenix var burada. Kaç kişi kaç kişi vardı ben görmedim.
Birden fazla düşman B'de.
Sadece Phoenix'in şeyini görünce adam olduğunu gördüm.
Dolduruyorum. Rengarenk.
Dolduruyorum.
Spike ortada düştü.
Burası.
Dur. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Ha, ananın nikahı. Nerede kanka?
Burası.
Daha da kalmadı.
Dolduruyorum.
Dur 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 dur.
Burası.
Hayır.
Bombaları yiyince kaçışacaklar. Hepsini tek tek avlarız.
Kanka ben bu Sage'i susturuyorum bir daha. E, I, O diye sesler geliyor bana sadece.
Silah burada.
He. At at.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Orada.
Yedi bu arada. Ölmesini bekleyek kanka, canı az. He.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Geliyor geliyor. Ama videoda gidiyor mu bilmiyorum.
Ne görecekler ki?
Marshall'ı varmış ya. Ben de güzel bir silah
A'da düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Dikkat.
Dikkat dikkat!
Spike yerleştirildi.
Şifacıları gitti.
Dolduruyorum.
Asil asil asil. Ya.
Dolduruyorum. A'da düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Burada burada burada, solda solda. Ama ben sırf silah için öldüm yalnız.
Silah var.
Abi kanka bilerek yapıyor, bilerek bilerek.
Abi çok zevkliymiş ya.
Bilerek yapıyor kanka.
Hadi devam.
Sen Vandal istesene kanka bir.
Video on iki dakika oldu.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Gönder gelsin bakma. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atıp bir de güzelce bir yorum yazıp. Bu arada arkadaşlar bu arada <laughs> lan konuşamadım bir anda. Ee, on beş like bekliyorum arkadaşlar bu videoya. Videoların yüklenmesi çok uzun sürüyor arkadaşlar. Çok çok komik duruyor şu anda. Sage'le ikimiz shift, şey, Sage shift basıyor mu lan acaba? Hayır, o da shift. İkimiz shift basarak yürüyünce komik duruyor.
Rakip öldürüldü.
Neden bilmiyorum. İyi vurdu. Hayır, canı bir.
Toprağa dön. Görüş kısıtlanıyor.
Hayır, gördüm ama oraya pustuğunu anlamadım ya.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Hiç kill alamıyorum abi. beş killim var. Şaka gibi. Noob ne yapıyorsun noob?
Spike B'de görüldü.
Silah var.
Dolduruyorum.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Oğlum ben paramla alabilirim ki. Neyse arkadaşlar, beleş mal maldan tatlıdır. Allah.
Hadi biraz hareket.
Oldu canım, bir o eksikti. Bana ne? Burada. Biz burada hayır.
Aldım.
İyileştiriyorum. Ah.
Kalkanım yoktur. Aa, mit mit. Ananı satayım, adam operatör. Aga ben hastayım ya. Burnum akıyor ya. Videoda hiç yani burnumu üflersem nane limon kabuğu.
Bir düşman kaldı.
Phoenix abim ne yapıyorsun Phoenix abim?
Sizin arkadaş yok herhalde.
Bari vandalı al ya.
Dikkat.
Kanka ben Garden oynayacağım ya.
Çok yayılmayın ha.
Senin Garden desenin var mı kanka?
Daha işimiz var.
At bana Garden iste ondan sonra.
Teçhizat lazım.
Hayır.
Dolduruyorum.
A at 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 at.
Teşekkür ederim.
Elime beleş geçen yalnız sattım kanka. Ee, beleş, beleş para geldi.
Çok eğlenecek.
<laughs> Okey. Ananı kör ediyor ya bu. Kalkan almayı unutmuşum bu arada ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Çok saçma.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bir düşman kaldı.
Aga ben gülmeden bitiriyoruz adamları da.
Tertemiz.
Dur.
Dolduruyorum.
Silah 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 silah. Silah yok.
Bizde bu iş.
<laughs> Ben beleşiyim kanka. Kanka ben seninle dolaşacağım ya. Senin gittiğin yerden adam çıkıyor. Şimdi senin de bereketini bozmayayım da. Of güzel bridge, kaslı bridge. Bridge kanka bence İsveçli gibi duruyor ya. İsveç. La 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 la.
Gözlerini kapatalım.
Aa orada.
Ortada düşman görüldü. Dolduruyorum.
Yavaşsın.
Woohoo! Çok güzel E S.
Silah burada. Hı. Ne görecekler ki?
Şerif alırım. Hayır. Ölürsen silahını almak için peşinden dolaşacağım kanka. He? Hayır sağda da varmış. Aa.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Yerimi elimle, eliyle koymuş gibi biliyormuş.
Şifacıları gitti. Dikkat.
Öyleymiş. Oh.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Cappuccino. Oğlum şey ben Cypher'a yüz on beş vurdum.
Spike yerleştirildi.
Sen hiç mi vurmadın kanka? <laughs> Senin ben kafanı. Paden şerefsizlik yapıyor.
Tamam.
Q attı.
Sen de. Silah var.
Kanka ses basma. Sesin geliyorsa bile geldiğine pişman etme.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Kanka şey e, iste vandal, vandal iste vandal.
Pinti olma. Harca. Kalmaz elinde. Teşekkür ederim.
Gönder. Yes. İjdir vandal. İjdir.
Teçhizat lazım.
İşkiştim. Bak. Klasiği bile aldım. Arkadaşlar bu arada savaş biletini alıyorum arkadaşlar Valorant'ın. Onun videosu da yakınlarda gelir.
Acımıyorum.
Herhalde. Kanka bu arada bu, bu video büyük bir ihtimalle yirmi altı dakika sürecek kanka.
Hadi biraz hareket.
Eminim.
Ah! Ah!
Lan!
Burası.
Oldu Mevlana.
Dolduruyorum.
Lan! Birincisi headshot nasıl kırıp vurdu? İkincisi sen beni ne ara görüp ne arası vurdun öyle?
Spike A'da düştü.
Oğlum seyircilerimdeki operatörü görsen var ya kanka. Şey uzaylı uzaylı şeyi.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Adını bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar ben şu anda beleş. Beleş gidiyorum arkadaşlar ben. altı kileyim kanka, ben beleş oynuyorum.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Taraf değiştiriliyor.
Şehrimin bana ihtiyacı var.
Ne diyorsun oğlum?
Zaten fazla uzak kaldım.
<laughs> Söylerken ben unuttum.
Bu işi çabuk bitirelim.
Yer çekimsel uranyum bilmem ne bilmem ne.
Orada.
Nor ateşleyici mi?
Buraya dikkat.
<laughs> Sana da unutturacağım birazdan.
Buraya bakıyorum.
<laughs>
Yardım edin.
Kereviz.
Dolduruyorum.
Severiz.
Yüzleri kızarsın.
Aa.
B'de düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Kanka öyle troll videosu çekek mi?
Dolduruyorum.
Vuramasaydım tüm tüm beni izleyen herkes çete bot bot.
Dolduruyorum.
Spike yerinde.
Öldü. Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
<laughs> Ben pustum. Ölmedim o yüzden. Allah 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 Allah.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Hehe. <laughs> Beleş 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 beleş. Beleş bol baldan tatlıdır.
Burası.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Beleş bol baldan tatlıdır.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Ne yapıyorsun lan ki? Dur. Şuradan e, tamam. Ee,
Teçhizat lazım.
okey.
Teşekkür ederim.
Silah var.
Duyuyorum baba. Tamam.
Patlak verecekler.
Babam soru sordu.
Ses çıkartma dedi çok fazla. Ah. Ucunda yedim ben bunu. Tamam baba.
Çanta yolda.
Lan yavaş reis.
Spike yerinde. Bir düşman kaldı.
İyi uykular.
Helal bana. He? Orada bağlantılı öldü kanka. Burada burada. Aldım. Bana bir bana bir Labirent.
Son sayı.
Onlara sonsuzluk yolunda eşlik edin.
Var mı bana alan?
Dur. Hadi F F botlar. <laughs> Böyle gıcıklık yapan tek ben miyim? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Kanka sesin gelmiyor bu arada.
Her şeyi al.
<coughs>
Gözlerini kapatalım.
Türkler hapşurur. Hapşu. Yeti ve
Ne görecek?
Bomba dostum yolda.
Türk. Çinler hapşurur. Ananı avradım. Bu arada hiç benim dediğimi hiç kimse anlamadı.
Dolduruyorum.
Çünkü küfür vardı. İçinde çok söylemeye çalışıyorum.
Söndü. Dolduruyorum.
Ananı satayım ya. Adam oraya şey koymuş.
Bir düşman kaldı.
Uf. A F K. Buradan reis vurursa var ya. Diyeceğim de vuramadı. Helal lan. Arkadaşlar bizden bu kadar.
Saldıranlar kazandı.
Kanalıma abone olup like atıp videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aa, zaferin tadı, barutun kokusu.
Görüşmek üzere. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.